Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Modlu Survival serimizin yirmi dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok e, şaşırtacak bir şekilde karşınızdayım. Çünkü en son sadece bir ahırımız vardı ve şu an bir evimiz, hatta iki tane saman depomuz ve bir garajımız var ve daha büyütülmüş bir tarım arazimiz var arkadaşlar. Evet, size de tek tek bakalım, gezdirelim ne yaptığımı hemen açıklayayım arkadaşlar. İlk olarak e, tabii şu, ilk şunu yaptım arkadaşlar, saman balyasını yaptım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir saman e, depo, yani buraya depo niyetine kullanacağız. Hemen burada arkadaşlar şöyle yukarıya doğru çıkalım. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Elimizdeki samanları buranın içerisine atıyoruz arkadaşlar ve ardından aşağı dolduğu zaman, ihtiyacımız olduğu zaman buradan topluyoruz arkadaşlar. Daha önce de belki filmlerde falan bir yerde görmüşsünüzdür. Eskilerden böyle yaparlarmış. Biz de buna benzer bir şeyler yapmaya çalıştık. Ee, bu ikisini yaptıktan sonra arkadaşlar şu evi yaptım. Hemen eve bakalım. Evet, evimiz o küçük, çok büyük değil, çok küçük değil, orta boyda. Ee, bir de şömine yaptım. Burayı odun ile doldurup yakarız artık. Başka aklıma bir şey gelmedi. Ee, ondan sonra şurayı biraz daha büyüttük ve karpuz ektim arkadaşlar. Ve etrafı aydınlattım. Akşamları burada şeyler, zombiler ve işte ve benzeriler spawn olmasın diye bunları oluşturdum arkadaşlar. Ee, bunları nasıl yaptık? Zaten hepsi gördüğünüz üzere tahtadan yaptık. Yani odun kestim. Hepsini hop yavaş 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 yaptım. Ee, kayıt, kaydederken kayıt içerisinde bunları yapmak isterdim arkadaşlar. Ancak hani yapmam bayağı uzun aldı. Ee, bir de sürekli temizlemesi işte, yani çok zaman aldı arkadaşlar. Size de kendimi de yormak istemedim doğrusu. Şimdi traktörümüzü alacağız. O tarafa gideceğiz. Ee, daha sonra arkadaşlar oraya doldurmaya başlayacağız. Çiftliğimiz tam anlamıyla olmuş sayılır. Az kaldı. Birkaç tane eksiğimiz var. O da e, traktör gibi, araba gibi, bilmem ne gibi önemli bazı şeyler. Anahtarımız, umarım anahtarımız evdedir. Hemen gidip anahtarımızı alalım. Önemli olan burada sor, sorulacak soru, ben bu şeyi, yakıtı nasıl halledeceğim? Ha, bu arada görmüşken söyleyeyim, pistol, silah. Silah yapacağım da arkadaşlar. Bir defa yaptım. sekiz defa sekiz el ateş ettim. Bundan sonra bir daha yenileyemedim. Yani silahın şarjörünü dolduramadım. O yüzden yapıp yapmamakta kararsızım ama yapabilirim tabii ki. Ee, bu arada biz nereye koyduk anahtarı? Anahtar olmazsa yandık. Şöyle bakıyorum. Burada yok. Burada yok. Acaba şuraya gidelim. Şuradaki sandıkta mı? Evet, buradaymış. Güzel.
Şöyle koydum. Evet. Şimdi gidelim. Biraz kötü şoförüm ama baksanıza. Keşke şu iç içe girme, girme şeyler de olmasaydı. Çok daha iyi olurdu. Bunlar ee, bunların içerisinden geçiyor muydu? Evet. Aslında geçiyorlar. Bazı şeylerin arasından geçiyorlar. Şu Minecraft'ın sesini açabilseydim gerçekten de çok daha güzel olurdu. Bayağı yavaşmış ama. Evet, bundan sonra bahsettiğim e, ray sistemini yapar mıyız? Yaparız ama ne zaman yaparız bilmiyorum. Şöyle ilerleyelim. Şuradan sağa dönelim. Gerçekten de sürmesi çok zevkli ama arkadaşlar. Ee, aklımda çok güzel şeyler var. Mesela e, denizin kenarına bir tane rıhtım gibi bir şey yapmak. Yani daha fazlasını yapmak. Yani rıhtım değil, daha fazlasını yapmak. Ee, liman gibi bir şey yapmak. Aklıma çok şeyler geliyor da bakalım yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, şu karşıda üç tane oda var. Neden üç tane oda var? Size açıklayayım. Sağda e, araçlarımız bozulduğunda falan tamir e, yapmak için orayı kullanacağız. Ortada, ortaya araba falan alırsak araba koyacağız. Buraya da biraz daha diğerlerine nazaran bir iki blok daha geniş yapmak istedim. Çünkü e, çiftçilikle alakalı traktörün arkasına koyabileceğimiz şeyleri buraya bırakmak için. Bakın gördüğünüz gibi yarısı geçiyor, yarısı kalıyor. E, traktörlerde biraz e, römorkla geri gitmek, hop gitmek çok zor ama ondan önce şunu öldürelim. Başka var mı ölmek isteyen? Yoksa tamam. Evet. Şöyle biraz. Biraz da şöyle olmayacak. Bunu nasıl yapacağız? Bunun ancak şöyle. Evet. Çok hassas olmak lazım. Tekrardan başa dönüyoruz. Anlam veremedim. Neden? Hiç. Heh. Evet, birazcık daha. Biraz daha kıralım direksiyonumuzu. Güzel. Şimdi şunu bağlayalım. Ancak niye böyle? Bir dakika şöyle. Evet. Ha, şimdi bana yapıştı. Tamam. Hoppa.
Şimdi bize yapıştı. Bırakamıyorum. O zaman şimdilik buraya bağlı dursun. Bağlayamıyordum ama. Heh. Neyse siz şimdilik burada durun. Ben daha sonra onu da hallederim. Evet. Zombiler etrafta geziyor tabii ki. Silah yapsak gerçekten de bari şunları uğraşmayız bu kadar. Kapı niye açık ya? Çıksınlar diye mi? Bu inek nasıl buraya gelmiş? Kapılar kapalı. Ve senin etinden güzel yemek olur. Ee, tamam. Şöyle dursun. Şu zombiyi de avlayalım hemen. Hop hop hop. Evet. Şöyle son kez bir yukarı çıkayım bir. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten güzel. Şurada, şurada olmasa. Evet, şurada bir ev. Evet arkadaşlar, şuraya da bir raylı sistem, şuraya da bir güzel maden ocağı kurabilirsek, yani yerin altını yaptık. Şimdi birkaç dokunuş yapıp bir de yerin üstüne birkaç e, dokunuş yapacağız. Hoppa. An. Neyse. Neyse ağzımı hiç bozmayayım. Aniden gelince ya insan çok sinirlenebiliyor. Ben sinirlendim doğrusu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bölümde böyle oldu. Diğer bölümlerde daha da güzel şeyler olacak. Emin olabilirsiniz. Ee, biraz gitgide kasaba oluyoruz. Daha da büyük olacak. Bakalım şehir yapabilir miyiz acaba burayı? Nasıl bir şey çıkacak ortaya bilmiyorum. Daha bir de köye e, ray, yani oradan buraya bir tren e, istasyonu şey ray yapacağız. Döşeyeceğiz. Daha işimiz çok var arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Bu işlerde beni yalnız bırakmayın. Hep beraber yapalım. Daha hızlı ve daha kolay olacaktır. O yüzden abone olarak beni yalnız bırakmayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Let the darkness take control.